Çok korkuyorum.
Ayağımı hissediyorum. Kardeşim. Sen korkma. Bilmiyorum, bilmiyorum.
6 Şubat'ta 10 ilimizi etkileyen Kahramanmaraş merkezli depreme evinde yakalanan 23 yaşındaki genç tiyatro oyuncusu İbrahim Şahin Uyumaz, enkaz altından da kendi imkanlarıyla kurtulmayı başardı. Daha sonra deprem bölgesinde ekiplerin çalışmalarına destek veren Uyumaz, enkaz altında kalan çocukların yaşadıkları olaydan etkilendiklerini fark etti. Depremzede olan Uyumaz, daha sonra Zonguldak'ın Çaycuma ilçesi Filyos beldesine yerleşti. Burada bir süre düşündükten sonra bölgede çocukların yaşadıklarını unutturmamak için kısa bir film çekmeye karar verdi. Tiyatro oyuncusu Uyumaz, bölgede yaşayan ailelerden ve Çaycuma Belediyesi'nden destek alarak 10 tanesi çocuk oyuncudan oluşan 14 kişilik bir ekip kurdu. 2 hafta gibi kısa bir sürede Özlem isimli kısa filmini çekti. Uyumaz, asrın felaketi olan olayda çocukların yaşadıklarının unutulmaması adına yaptığı projeyi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı günü depremin olduğu saat olan 04.17'de yayınlayarak bir farkındalık gerçekleştirmek istedi.
Bir, oyun. Umut var. Pardon, kesme hocam.
Tiyatro oyuncusu Uyumaz, depremi bizzat yaşayan birisi olarak öncelikle depremin yaşandığı 11 ilde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, hayatta olanlara kolaylıklar diliyorum. Yaşadığımız depremden sonra o ildeki çocuklar Gazi Mustafa Kemal'in kendilerine armağan ettiği bu bayramı buruk geçirecekler, hatta belki de kutlamayacaklar. Gün birlik beraberlik günüdür. O çocukların sesi olmak için eskiden kutladıkları 23 Nisan bayramlarına özlem çekeceklerini düşündüm ve yaşanan acıyı unutturmamak, bir nebze de olsa çocukların sesi olmak için Özlem adlı 5 dakikalık bir kısa film çektim dedi.
Bir, oyun. Umut var. Pardon, kesme hocam. Umut.